Büşra teşekkür ederim. Yenge gelmiş mi? Batuhan Sadak teşekkür ederim. Bir tanesin kral. Baş tacısın. Liderden bir tane ut geldi abim. Çok teşekkür ederim tabi. Ekrem Tas'tan bir tane asa geldi. Çok teşekkür ederim Ekrem Tas bir tanesini. Olay şöyle oldu arkadaşlar. <clears throat> Nursel'in evinde kalan bir kız arkadaşı vardı. Evet, kız arkadaşı ama erkek olmuş artık. Çok sevdiği kardeşi gibi gördü biri. Beraber büyüdük. Yani evini almış. Hani annesi aş vermiş, yemek vermiş, onu vermiş. Bunlar kavga ediyor, tartışıyor, bir şey oluyor. Falan filan kavgalı oluyor. Bunlar bir gün buluşuyor. Ee, buluşunca da Nursel'in e, o karşı tarafın abisi Nursel'in topuğuna sıkıyor. Olay bu. Olay bayağıdır var ortada. Ee, gizliyordu Nursel'i sosyal medyadan. Karşı taraf e, e, her yerde Nursel'i ben vurdum, ben vurdum, ben vurdum Nursel'i diye e, hava atıyormuş. Yani Nursel de artık hani gizliyor insanlardan. Hani vuruldum demek istemiyor kimseye. Yani sonuçta sizleri sevdiği için falan filan bir yandan. Kimseyi de şeye e, panik etmek, paniğe sokmak istemiyor. O yüzden gizliyor. Ben e, Nursel'in evindeyken de ayağı şeydi. Ondan sonra I love you too Bremen'lar e, şöyle oluyor. Hmm, işte bu karşı taraf her yerde ben işte Nursel'i vurdum, ben Nursel'i vurdum deyince e, Nursel artık diyor ki hani açıklayayım insanlara diyor. Çünkü hani kendisinin vurduğunu söylüyor arkadaşlar. Hava atıyor bu şekilde. Ben yani en azından her şeyi açıklayayım. Hani onun vurmadığını, onun abisinin vurduğunu açıklayayım diyor. Ve açıklıyor. Bu yani olay. Öyle. Nursel şu an iyi. Ayağında bir kurşun izi var. Hastaneye gittik, böyle girmiş böyle çıkmış. Bak topuk bu ya. Mesela bu ayak. Topuk da bu. Buradan girmiş böyle ya. Ha. Ama iyi yani şu an. Ya bir şey yok. Top, top, toplayacak. Yürüyor. Manyak. Havuza gittik. Havuza atladı o ayakla. Falan. Ayağına poşet bağlıyor. Psikopat yani. Ama kötü olmuş tabii ki. Bu işlerle e, bir bağlantısı yok ama yani bir anda oluyor işte, şans. Kaderin işi. Nereden bilsin kız orada silah silah. O kızın silahı ne işi var abi? Yani mesela ben saçma olmuş be kötü. Ekrem Kral çok teşekkür ederim Gülel için. Batuhan Kral combo üstüne combo atıyor. Batuhan sağda sağda sağda. Cansu Tekin, Ece Taylanur, Emrullah Sürmeli. Wow. Üç kişi. Tirkix teşekkür ederim. Yok mu benle yarışan? Demin bunu söyleyen pis insana. Sizin pis düşünceleriniz, bir videoyu gördüğünüzde aa ben bu videoya şöyle böyle yazayım demeniz bizi kötü etkiliyor. Siz geri zekalılar, siz beyinsizler, siz aptallar bunu anlamıyorsunuz. Siz çünkü aptalsınız. Siz anca kıskançlıktan, çekememezlikten gidin o videoya falan filan falan filan yazın. Siz salak, aptal, geri zekalı insanlar. Şu an küfür derdim, yayındayım, ihlal ederim diye küfür etmiyorum. Bu çocuğu. Hepinizin sonu öyle diyor.
Biri çıkar oradan meydan okur. Kanka masa için teşekkür ederim. Biri çıkar oradan meydan okur. Lan sen kimsin, ben seninle kavga edeceğim lan? Ha sen kimsin oğlum, sen kendini ne sanıyorsun? Şerefsiz çıkmış sırf takipçi beğeni için sana meydan okuyorum. Her videosunda sana meydan okuyorum. Onu gören meydan okuyor bana. Onu gören meydan okuyor. O okuyor, bu okuyor. Herkes bir yerden meydan okuyor. Oğlum siz kimsiniz lan? Ben sizin seviyenize düşer miyim lan? Size cevap bile vermem. Verdim mi şimdiye kadar bir kere? Bir kere cevap verdim. Yayın, yayında, yayında küfür etmek dışında cevap vermem. Vermem abi, kalitesiz olmam ben. Kendini bir bok sanıyor. Lan delikanlı insan çıkarsın gelirsin beni bir yerde sıkı sıkıştırırsın. beş kişi altı kişi döversin biter. Veya tek çıkarsın senin orada ananı bacını. Yani olay biter. Ama siz ancak prim için sosyal medyada böyle birbirinizi linçlersiniz. Birbirinize şey anlatırsınız. Abi. Bu yani siz busunuz. Yok kardeşim, Nur söylemedi. Ne oluyor? Bu boş gereksiz insanlara biraz laf soktum yani. Boş gereksiz dedim arkadaşlar, yayındaki kimseye bahsetmiyorum. Hani demin işte sizin senin sonunda böyle şöyle böyle diyen insanlar var. Mesela bir video paylaşırız da videoya aa çok pisliksin, şöylesin, böylesin diye laf atan Batuhan Salak, çok teşekkür ederim kankam bir tanesi. O pis insanlara yaptım lafı. Çünkü onların kalbi temiz.